Yapay zeka bu karemizde inekten petrol sağıyor. Simsiyah. Oh, boru hattı gibi. Evet, ne güzel. Sanki çamurla duva sıvamıyoruz, tablo yapıyoruz. Van Gogh gibi. Tezekten nasıl margarita pizzası olur görüyor musunuz o? Şekilleri falan da çok güzel ya. Ya da bazlama mı diyelim buna? Çamaşır yıkama sahnesi de çok güzel. Ufacık taşın üzerinde bakın. Ee, sanki taşı aldı kıyafetin içinde kaybetti. <laughs> Burada da koyun sağıyor. Ama bunu hiç anlayamadık nasıl sağdığını. İlk köpeğe dikkat edin. Bakın adamın arkasına geçince birden koyuna dönecek. <laughs> Harika. Bu da Urfalı bir amcamın orakla buğday biçme sahnesi. Sanki sinek kovalayan <laughs> namussuz. Yapay zeka video oluşturmakta çok iyi değil ama fotoğrafta bence çok başarılı. Biraz önce salça yaptık, şimdi turşu yapıyoruz. Burada da sebzeleri kurutuyoruz. Fena değil. Çamaşır yıkama sahnesi de güzel. Hadi leğen yerine başka bir şeyler koyabilirdi ama olsun. Bunu beceremedi. Böyle yaylaya göç eden kadınlar ama sağa doğru gidenlere hiç anlayamadım. Burada da böyle saçma sapan yönlere doğru tırpan sallayan kadınlar. Çeşmeden su doldurma karesi de çok ilginç. Bu çeşmeymiş. Neyse, bu da olabilir. Burada da köy meydanında düğün yemeği yapıyorlar sözde. Ha, hamur yoğuran kadınlar. Sanki hepsinin eli tek teknede. İlginç oldu. Burada da sözde harman eee, yapıyorlar ama bu da olmadı. Bu fena değil. Burada arkadaşlarla beraber ateş çukurunun başında sohbet etme sahnesi. Bu video biraz oldu, başarılı. Bu da bir Türk kadınıymış sözde. Böyle şimşir kaşık oyuyor. Fena değil. Kadın hariç oldu. Bunlar da Türk. Sanki böyle Asyalı değil de <laughs> Türkmüş gibi düşündüm bunu. Bu da Türk. Vietnamlı bence ama Türk olarak bunu yapay zeka yaptı. Evin önünde çay içen adam.